Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skill Up oyunu oynayacağız. Oyun ismi de hemen üstte yazıyor. Böyle parkur geçmece, zıplamacalı bir oyun. Yani geçmek için ne oldu? Bir yer mi seçmem lazım? Ha, şu sarı yer. Tamam, bastım. Aha. Hayır. Tamam. Hop. Oo, Minecraft hissiyatı da veriyor ha. Tamam. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Şuradan mı gidecektik acaba? Yok. Bir dakika. Al. Hii, başı atıyor. Hayır. Zaten burası zıplayacaksak. Dur bakayım. Tamam. Şuradan şuraya, şuradan şuraya olmaz. Zıplayabilir miyiz oraya? Ya gittik. 6 kere düşmüşüz. Halledeceğiz, halledeceğiz. Zıpla, zıpla, zıpla. Aha. İşte bak buradan zıplasın ama. Bak. Bir dakika. Burada hiçbir şey yok mu? O mantık da yok. Tamam. Güzel. Hayır. Tamam tamam. Halledeceğiz. Güzel. Buradan oraya olmaz. Buradan buraya. Bak. Aşağı atması çok kötü.
Yapma şunu. Lan şuraya zıplayamayız ki. Zıplayabilsek. Çok kısıtlı şu an. Şey var, buldum. Hızlı koşma var. Bak işte, gördünüz değil mi? Dur. Halledeceğim. Hızlı koşmayı buldum. Tamam. Yapma abim. 15 kere düştük. Şuradan, oradan olmaz, yine olmuyor. Buradan nasıl zıplayacağız? Ben şuraya, buradan da buraya. Tamam. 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 Şimdi zıpla. Yapma, en baştayız. Halledeceğiz. Dur. Sakinim. Sakin ilerliyorum. Benim hatam. Ama hızlı hızlı gideceğim. Tamam, burada yavaş. Tamam. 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 Dur bak, burada bir şeylik var.
Ahmet'im, oğlum düşme, tüzüşme. Değil mi? Abisi kurban.
Yok mu? Var mı yok? Orada bir şeylik var. Atlamıyor. Zıpladım.
Oo, düşüyorduk az kalsın var ya. Buradan şuraya, şuradan şuraya. Olmaz ki. Tahtaya, yani biz yere değmemeye çalışıyoruz değil mi sonuç olarak? Evet. Onun için tamam. Al işte, ağaçtan göremiyorum ki.
Hey.
Hayır, bir şey yapmadım ki. Değmedim abi. Gerçek değmedim. Dur. Sakin miyiz? Sakiniz burada. Zıpladım. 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 Şimdi buraya zıplıyoruz. Oradan oraya zıplasak. Şuradan şuraya zıplasak. Yine olmuyor. Yani bizim illa buraya zıplamamız gerekmiyor. Şuradan şuraya, şuradan şuraya olsa. Deneyeyim mi ben burayı bir daha da? Zıplanıyormuş. Evet. Tamam. Buradan da şuraya zıplasak. Tamam. Buradan da onun üstüne mi? Nereye? Galiba. Tamam, olmadı. Tekrar deneriz. Şuraya mı buraya mı? Biraz daha geri gidelim. Yok, zıplanmıyor. Nereye zıplayacağız? Dur bir akıl oyunu. Akıl oyunu şu an yapamıyorum ama. Şuraya atlasak neyse de. Şuradan şuraya. Dur bakayım. Olmuyor. Çıkamıyor. Evet, çok iyi. Ama burayı öğrendim. Artık buraya geçerim. Tamam. Bu üstte nasıl çıkacağız ya? O soru işareti şu an bende. Oraya atlamamızın imkanı yok ya. Tamam. Ha.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya.
Koş koş koş.
Düşüyorduk ha. Az kalsın düşüyorduk. Tamam. Tamam tamam. 26 defa düşmüşüz. Aynı yere mi atlayalım? Aynı yere atlasak bile çıkış yok. Çıkışı bulmamız lazım bizim. Atladım, tamam. Tamam, buldum galiba. Tamam tamam. Hayır abi ya. Atlaması gerek ya. Yok, kendi keyfine bir şeyler yapıyor bak. Tamam. Güzel. Buraya kadar güzel. Hadi be. Bak şu köşeden nasıl atlayamıyoruz ben anlamıyorum ki. Bak olmuyor işte, olmuyor. 30 oldu. 30 oldu. Aha, buraya atladık. Ve buradan da çıkış yok ki. Çıkışımız yok oradan. Evet, çok iyi. Deneyeyim dedim en azından. 32 oldu. Dur bakayım. Buradan bakıyorum da yok. Çıkış yok. Oradan oraya, oradan oraya olmuyor. Yine olmuyor. Bunun buraya zıplaması gerek ya.
Oradan oraya, şuradan. Şuradan geçiş yok işte. Düşünüyorum, yok. Burayı bir daha deneyeceğim. Olmadı. Oradan geçeceğiz. Olmadı, oradan geçeceğiz dedim. Oradan geçeceğiz. Bak ne oldu yine ya. Geçemiyoruz oradan. Dur bakayım. Evet, 39 oldu. Sakince oynarsak halledeceğimizi düşünüyorum. Oradan olmadıysa orayı zorlamaya gerek yok bence. Farklı bir yön bulalım. Oradan devam edelim. Al işte. Üste çıkıp atlamamız lazım. Gerek yok ona da. Böyle geniş yer varken gerek yok. Deneyim bir daha. Ya zıpla. Zıpla, zıpla. Tamam. Tamam. Hayır be, hayır be. Geldik tekrardan. Zıpla, zıpla, zıpla. Ulan var ya, geçeceğim burayı. Zıpla. Şimdi oraya mı zıplayacağım? Nereye zıplayacağım? Çok kararsızım. Buraya zıplayacağım, tamam mı? Buradan da kaçış yok. Geçiş yok.
Ne yapacağım? Burada takılı kaldım. Buradan oradan şura olmaz. Benim o kaleye geçmem lazım. Olmuyor ki bak, geçiş yok. Bir şekilde halletmem lazım burayı. Bir şekilde geçeceğim. Geçemedim bir türlü şurayı. Sakince oynayalım. Bir düşünelim bak ne yapabiliriz. Ben şuraya zıplayabilir miyiz işte. Dur bakayım. Al işte. Dedim ki oradan bir geçiş mi var acaba dedim de. Yokmuş. Geçtim geçtim. Geçtim. Yapardım. Yapmıyor ki abi. Galiba oradan oraya zıplayacağım. Oradan da oraya zıplayacağım hızlıca. Hiç durmadan. Bak böyle koşacağım. Zıplayacağım. Sonra da ha. İşte bu ya. Dur bakayım. Oraya gidersem pişman olabilirim. Onun için buradan mı devam etmeliyim? Edemem ki. Mecbur buradan şey yapacağım. Zıplayacağım. Tamam. Alıştım artık. Ama düşersem yanarım. O da bir gerçek yani. Sonuç? Sonuç? Amaç? Nasıl çıkacağım? Anladım.
Ama en azından burada şey yapmıyor bize. Geriye atmıyor. Tamam. Dur. Sakin ol. Orada da koşu yapmışız. Evet, benim hatam.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Çok iyi. En başına gelene kadar kaçmayacağım. Tam bir daha gelsin.
Ağzımdan küfür çıkacak şimdi. Kendimi zor tutuyorum ha. Öyle bir küfür edeceğim ki. Tarihe geçecek.
Halledeceğiz. Burası çok zor. Geldi. Gitti. Çıktım. Hayır. Hayır. Tamam. Dur, sakinim. Ne yapacağım burada? Karşıya. Burada bir şey yapacağım. Buraya atlamamın imkanı yok ki bak. Nasıl atlayacağım? Bak, nereye kadar geliyor bak. İmkansız. Şurada desek. Birazcık şöyle sağa kayalım. Biraz daha. Bir tık daha. Tamam. Olmadı. Buradaki arayışı çözmemiz lazım.
Düşünelim, bir düşünelim. Burada ne yapıyoruz? Galiba oraya atlayacağız da. Tam şuraya mı atlayacağım acaba? Atlasam ne yapacağım mesela oraya atlayıp? Hazırım. Atlıyordum. Atlıyordum. Oh, oh, en sonunda. Bak. Riske girmeden, tamam mı? Riske hiç girmeye gerek yok. Biraz zıplayabiliyoruz mu? Yok. Buradan da şuraya. Buradan da şuraya. Buradan da şuraya. Buradan da şuraya. Buradan da buraya. Şöyle. Buradan şuraya. Şuradan şuraya. Buradan şuraya. <gasps> Hayır. Ucundaydım. Kazanmanın ucundaydım. Hayır. Oh, tamam. Bu şeyi boşa kullanamam. Çok dikkatli olmalıyım. Gerekirse şöyle geriden gidelim. Şansı boşa atamam. Tamam. Geçtim mi? Çok iyi. Of. Gerçekten bir ömür. Bir ömür gerçekten. Bunu da böyle denemek istedim arkadaşlar. Ömrümden ömür aldı. Düş düş düş. 100, 102 mi 104 mü 105 mi? Artık ne kadarsa düştüm. Bu oyunu da öyle bir deneyeyim dedim. Bu da artık bir seferlik macera şeyine gider. Bölümüne gider.
Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hangi tarz oyunları seviyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Bu oyunun düştüğüm kısımları belki gelebilir. Tam şey yapmayayım. Onu da izleyebilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.